Evet, uzun bir kuyruk var. Acaba uçağa yetişebilecek miyiz?
Tövbe ya, Allah Allah, sen de.
Didem bir telaş sardı. Şimdiden hissedebiliyorum. O küçük minik kalbi pıt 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 diye atmaya başladı.
Ya sus hadi ya. Günaydın, günaydın, günaydın. Tatilimizin son sabahından herkese merhabalar. Son günde şimdi kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra birazcık gezeceğiz, alışveriş yapacağız. Oradan da uçağımızda. Saat dörtte uçağımız var. iki gibi havalimanında olmamız gerekiyor. Tabii saat burada dörtken Kayahan araba geliyor. Koş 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 koş. Niye kapatın? Kapatma, devam et.
Kapamadım.
Saat burada dörtken orada yedi oluyor. Yani gece yarısı İstanbul'a inmiş olacağız. Çorba içeriz değil mi?
Vay vay vay, soyunuyor dökülüyor. Üç gündür üşüyen Didem.
Evet, çok sıcak. Ne yapayım sıcak bakalım. İşini aşkla yapmak bu olsa gerek. Zeybek ailesinden herkese merhabalar. Şimdi nereye geldik?
Kantine mi, tartine mi?
Tartine.
Yazıyor mu bir yerde sağda solda?
Tartine'ydi galiba. Evet evet, Tartine ismi.
Tartine.
Tartine'ye gel Tartine'ye geldik. Kahvaltı edeceğiz. Aa, burası meşhurmuş yumurtalarıyla değil mi?
Öyleymiş.
Kayan baktı.
Deneyeceğiz.
Bakalım deneyeceğiz. Nasıl olacak? Tatilimizin son günü.
Pazar günü onda açılıyor. Daha önce gelmeyin, kapıda beklersiniz bizim gibi.
Birçok yer zaten pazar günü kapalı şu anda. Biz kahvaltımızı edeceğiz. Ondan sonra sahilde birazcık yürüyeceğiz. Sonra da uçağımıza gideceğiz.
Kulpsuz Americano fincanı. Bir nevi çorba kasesi de diyebiliriz.
Beyaz omletmiş bu.
Şey sadece.
Ha, sırf yumurta beyazı.
Bakmadın mı?
Bu da scrambled egg.
Bence bu süper bir fikir. İstanbul'da yapsınlar.
Gördün mü gideni?
Ha?
Gördün mü gideni?
Neyi görmedim?
Bak gidiyor.
Aa, bu ne ya? Hediyelerimi aldım. Haydi gidebiliriz.
Ne oldu? Paket mi yaptılar?
Bak çok güzel hediye paketi verdiler. Evde kendim yapacağım ben bunu. Böyle. Ne aldım onu da göstereyim. Babamın doğum tarihi. Babam sardalya çok sevdiği için ona böyle bir hediyem var.
Onun kutusunu kıyıp açamayabilir ama.
Ha?
Kutusunu kıyıp da açamayabilir diyorum.
Değil mi? Böyle. Şöyle hediye. Babacığım bu senin hediyen.
Evet, dizdik. Hadi bakalım babam beğenecek mi acaba? Merak ediyorum.
Bye bye.
Evet.
Yağmur başladı.
Yağmur başladı. Çok terledik. Hava güzelleşti. Ee, üstümüzü değiştirdik şimdi. Tam üstümüzde yağmur başladı. Metroya gidiyoruz.
Şimdi hat değiştirdik. Mavi hattan kırmızı hatta geçtik. Kırmızı hat havayolu. Havalimanına giden hat. Biz şimdi ilk duraktayız. Son durakta ineceğiz. Değil mi Sayın Didem Zeybek?
Tebrik ediyorum açıklamak için kocacığım seni.
Bu arada saat on üç kırk yedi. Gerçi daha kalkmadı ama kalktığı zaman kaç dakikada gittiğine bakarız. Aa, ters gidiyoruz.
Nasıl yani? Yanlış mı gidiyorum? Ha?
Hayır.
Ben böyle gidemem ki.
Onu diyorum ters gidiyoruz diye zaten.
Ben böyle alayım da.
Vay.
En sonunda bir yürüyen merdiven bulduk çok şükür. Kayahan zavallı bütün <laughs> şeyleri, bavulları elleriyle taşıdı.
Ne oldu? Onu seçiyorsun, pişiriyorlar mı?
Evet herhalde. Bak tavuklu bu çok güzel.
Kaan'ın çorbası, brokoli. Seninki de lahana çorbası mı?
Evet.
Lahana mı? Yoksa şey mi?
Ne mi?
Karnabahar mı?
Bilmiyorum.
Beğendin mi bari?
Beğendim.
Didem'in bana layık gördüğü yemek. Bu da kendi yemeği. Yani. Hey Gandalf.
Yes.
Sen Gandalf'ın kim olduğunu biliyor musun?
Tabii ki biliyorum Kayahan. Harry Potter'dan olabilir mi acaba?
Nereden?
Harry Potter'dan. Niye böyle baktın? Harry Potter'da Gandalf. Yalan ya, yanlış söylemişim gibi niye bakıyorsun? Niye nereden diyorsun daha doğrusu?
Evet, uzun bir kuyruk var. Acaba uçağa yetişebilecek miyiz?
Tövbe ya, Allah Allah, sen de.
Didem bir telaş sardı. Şimdiden hissedebiliyorum. O küçük minik kalbi pıt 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 diye atmaya başladı.
Ya sus hadi ya. Allah Allah.
Zaten Gandalf'ı da gitti Harry Potter'a koydu. Hadi bakalım.
Gandalf Harry Potter'da Kayahan.
Sanki Dumbledore'la karıştırıyor ama dur bakalım.
Ha evet, tamam doğru.
Evet, koşa koşa benden kaç dakika önce geldin?
Beş dakika önce geldi.
beş dakika önce gelen arkadaşın şeylerini alalım.
Ha. Neylerine?
Duygularını.
Ay kalbim ağzımdan çıkacak. Ne yapayım, geç kaldık sandım, koşturdum.
Exit keyfi.
İyi ki uçağın şeyi yapamam, online check-in yapamamışsın değil mi? Sen exit sevdiğin için.
Ben değil, bacaklarım seviyor exit.
Akşamlar. Görüşmek üzere. Ben de görüşürüz.
İyi akşamlar.
Bekliyorum. Tamam. Tamam. Sweet home, evime geldim çok şükür. Tatil güzel de eve dönmesi daha güzel. <laughs>
Son durak çorbacı mı?
Evet, tekrar çorbacımıza geldik. Her uçuş seyahat, her seyahat sonrası kendimizi çorbacıda buluyoruz. Biraz geç oldu ama olsun. Çorbamızı içip evimize gideceğiz. Ve ritüelimizi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Magnetimizi yerine koyuyoruz. Diğerlerinin yanında yerini aldı magnetimiz. Ve bir dahaki seyahatimizde görüşmek üzere diyoruz. Sevgiler herkese. İyi mi hızlı?
Çok iyi. Hızlanıyorsun, hızlanıyorsun.
Ya.
Yürü. Yürü, yürü, yürü.